Değerli Bienal Direktörü, sanatçı, akademisyen Profesör Doktor Tansel Türkdoğan'ı davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Başkanlarımız, sevgili protokol, herkese merhabalar. Geçen Biennale'de de bir konuşma yaptım. Sayın Başkanlarımız da buradaydılar ve o zaman 0. Bienal demiştik. Aslında bu Biennale'in geleceğine ilişkin nasıl bir yol izleyeceğini biz de merakla bekliyorduk. Ama artık bunu ikinci Biennale'i gerçekleştirirken, artık 0. edisyon değil, ikinci edisyonunu gerçekleştirirken şunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Artık Tarsus merkezli, dünya çapında ve çıtayı çok yukarıya koymuş bir Biennale'imiz var. Bu sözcüğün niye altını çiziyorum? Çünkü bakın burada değişik şehirlerde Bienal deneyimi yaşamış arkadaşlar var. Avrupa Birliği bir kentle ilgili görüşme yaptığı zaman Biennale olan bir kentin farklı bir seviyede olduğunun altını çiziyor. Bu bizim için dünya ölçeğinde, çünkü referansımız hep her zaman muasır medeniyetler bizim için. Biennale olan bir kent olmaktan gurur duyuyoruz ve aslında modernizm sonrası merkezde biriken, Türkiye'de İstanbul'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde New York'ta gücü ve sanatın bütün komponentlerini elinde bulunduran şehrin dışına da sanatı artık periferiye de getirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Modernizm sonrası yaşanan bir durum bu. Ama artık gururla Biennale olan bir şehirde yaşadığımızı rahatlıkla haykırabiliriz. Bu bizim için çok değerli. Bunun değerini eğitim gibi hemen sonuçlarını görmeyeceğiz belki ama uzun vadede bu şehrin bir Biennale'nin olmasının ne kadar önemli olduğunu göreceğiz. Bakın Avrupa'da pek çok şehir Bienal yapmaya çalıştı ama bu bağlamda yaklaşmadıkları için bu değeri belki sağlayamadılar. Atina Bienali bunlardan bir tanesidir mesela. Dolayısıyla bu topraklarda bu desteklerle çok güzel bir iş başarılıyor. Zaten atmosfer konusunda hiçbir şey söylemek istemiyorum. Bakın Ankara'da bu tür bir mekan bulamazsınız. Ben orada bazı böyle sergiler yapıyorum. Yurt dışına sergiler götürüyorum küratör olarak. Bu bağlamda ve bu atmosferde bir mekan bulmak mümkün değil inanın. Çünkü endüstriyel mekanları koruyup bunları birer kültürel alana çevirmek bizim için çok değerli. Ben de çok hocalıktan gelen deformasyonumu kullanmayayım. Tekrar geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle seviyoruz. Emeği geçen herkese çok büyük sevgiler, saygılar. Başta başkanlarımız olmak üzere destekleri için tekrar çok çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir şeyin içinde bulunuyoruz. Bunu 10 yıl sonra bunun değerini çok daha iyi anlayacağız. Tekrar saygılar sunuyorum. Teşekkürler ediyorum.
Teşekkür ediyorum efendim. Buyurun.